Nerede Kenan?
İçeride Memati Bey.
İlhan, nerede Kenan?
Burada yok.
Boğarım, nerede? Gel buraya!
Memati!
Kalk ayağa.
Hep senin yüzünden. Selvi'nin aklını sen çeldin.
Ayağa kalk.
Başta engel oldun evlenmemize. Gözün vardı tabii ondan.
Kalk, erkek gibi lafının arkasında ol. Benim yüzümden. Ben çaldım Selvi'ni. Kalk beni döv.
Memati! Aç kapıyı dedim.
Ha şöyle. Bakayım kızlara nasıl vuruyorsun? Erkeklere nasıl? Gel. Gel buraya. Yapma! Memati! Biz Selvi'ye dokunmaya kıyamıyoruz. Memati yapma! Memati yapma dedim! Memati çocuk o çocuk! Memati! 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 Çekil! Bırak! Bırak! Bırakın ulan! Bıraksana!
Baba, baba beni öldürdü.
Yeter, beni utandırdın. Bir gün Kenan soyadını değiştirirse o zaman ona istediğini yaparsın.
Çok soy kuruttum. Bir tane ha fazla ha eksik.
Memati, arada kızım gibi sevdiğim Selvi var. Yoksa bu lafın bana fazla. İhtimal vermiyorum ki söylenenler doğru olsun.
Ne olur doğruysa.
Arada kızım gibi sevdiğim biri varken olmaz. Ne senin ihanetini ne onunkini affetmem.
Hüsnü, 3-5 kişi al, bir yer söyleyeceğim, oraya gelin.